Arkadaşlar herkese merhaba. Yine bir Almanca ile beraberiz. Bu hafta dersimizde konumuz Berufe. Berufe arkadaşlar meslek demek. Bu hafta meslekleri göreceğiz ve basit bir cümleyle devam edeceğiz ve dersimizi sonlandıracağız. Bu cümlede ne cümlesi? İşte senin ne? İşte benim mesleğim şu gibi soru sorup cevap vereceğiz arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi dersler diyorum. Şimdi ben burada birkaç kuraldan bahsetmek istiyorum. Şimdi buraya Mann dedim. Mann erkekler yani cinsiyeti erkek olanlar. Frau da yani die demişim sonuna da cinsiyeti bayan olanlar için kullanıyoruz bunu. Burada ne için yazdım bunları? Şimdi Almanca'da meslekler bay ve bayan olarak yani yazılışları farklı, söylenişleri de farklı. O yüzden her ikisini de göstermek istiyorum. Ve bunların artikelleri eğer erkek her zaman der, eğer bayansa artikeli her zaman die arkadaşlar. Yani ne oluyor? Eğer bir erkek meslek söyleyecekseniz onun artikeli der oluyor. Eğer o mesleğin bayanını söyleyecekseniz artikeli die oluyor ve kelime ufak bir değişiklik oluyor. Nasıl bir değişiklik oluyor? Aslında kelimenin sonuna in ekliyoruz. In ekini ekliyoruz. Şuraya yazıyorum. In ekini ekliyoruz. Aslında in ekini ekliyoruz sadece ama bazı ufak tefek değişiklikler de oluyor. Ben buradan hepsini size göstermek istiyorum. Dikkatlice dinleyin lütfen. Önce kelimelerle başlayacağız. Hangi meslekler, işte neler göreceğiz. Hepsini şimdi yazacağım ben tahtaya. Dikkatli dinliyorsunuz ve not almayı da unutmuyorsunuz. Şimdi öncelikle diş doktoruyla başlayalım. Zahnarzt erkek diş doktoruna diyoruz. Zahnarzt. Bu erkek diş doktoru. Eğer bayan diş doktoru diyeceksek Zahnärztin diyoruz. Zahnärztin. Zahnarzt erkek diş doktoru. Zahnärztin de bayan diş doktoru arkadaşlar. Devam ediyoruz. Öğretmen, erkek öğretmene Lehrer. Lehrer. Bayan öğretmeni ise Lehrerin diyoruz. Lehrer erkek öğretmen, Lehrerin bayan öğretmen. Sonra bir sonraki ise otobüs şoförü. Busfahrer. Busfahrer. Bayan ise Busfahrerin.
Ne dedik? Busfahrer erkek otobüs şoförü, Busfahrerin bayan otobüs şoförü. Bir sonraki Mechaniker. Mechaniker. Yani mekaniker, tamirci anlamında olur. Bunun bayanı ise Mechanikerin oluyor. Yani tamirci veyahut mekaniker diyebilirsiniz. Bir sonraki kelimemiz ise Bäcker. Bäcker erkek fırıncı. Bäckerin de bayan fırıncı arkadaşlar. Bäcker erkek fırıncı, Bäckerin bayan fırıncı. Bäckerin. Fark ettiyseniz ne yaptık? Bäcker erkek fırıncı dedik. Sonra iğne eki getirdik. Yani Bäckerin ne oldu? Bayan fırıncı. Bu hepsinde geçerli gördüğünüz gibi. Hep iğne eki ekleyerek devam ediyoruz. Bir sonraki ise Tischler. Tischler, Tischlerin. Tischlerin. Tischler dediğimiz marangoz, yani erkek marangoz, Tischlerin ise bayan marangoz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Polizist. Polizist. Polizist, erkek polis. Polizist. Polizistin. Polizistin de bayan polis anlamına geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Geschäftsmann. Geschäftsmann. Bu iş adamı demek. Geschäftsfrau da iş kadını demek. Geschäftsfrau. Bakın mesela burada iğne eki getirmedik. Burada cinsiyetleri getirdik. Mann erkek demekti. Frau bayan demekti. Ne dedik? İşte iş adamı ve iş kadın olmuş oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ne dedik? Dedektif. Dedektif. Bu bildiğimiz dedektif. Bu erkek dedektif. Bayan dedektif de ise yine sonuna iğneye getiriyoruz. Yani dedektif. Bir sonraki mesleğimiz ise Briefträger. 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 Briefträger da postacı. Briefträgerin de bayan postacı. Şurada E var arkadaşlar. Şuraya da yazıyoruz. Briefträgerin. Yani erkek postacı ve bayan postacı arkadaşlar. Başka sıradakini söylüyorum. Kellner, Kellnerin. Kellner ne demekti? Garson.
Kellner erkek garson, Kellnerin bayan garson. Kellnerin bayan garson. Arkadaşlar, buraya not almayı unutmuyorsunuz. Şimdi ben silip devam edeceğim buradan. Şimdi diğer mesleklerimizden devam edeceğiz arkadaşlar. Sizler not almayı unutmayın. Gerekirse videoyu durdurursunuz ve notunuzu aldıktan sonra devam edersiniz arkadaşlar. Koch, Köchin. Koch, Köchin. Köchin. Koch dediğimiz aşçı, Köchin de bayan aşçı. Yani erkek aşçı ve bayan aşçı olmak üzere ikisini de yazdık arkadaşlar. Musiker, Musiker, Musikerin, Kerin. Musiker, müzik yani sanatçı, Musikerin de bayan sanatçı, erkek sanatçı ve bayan sanatçı arkadaşlar. Devam edelim. Wissenschaftler, Wissenschaftlerin. Bu bilim insanı. Bilim insanı. Wissenschaftler, erkek bilim insanı. Wissenschaftlerin ise bayan bilim insanı diyoruz. Wissenschaftlerin. Bilim insanı, erkek bilim insanı ve bayan bilim insanı diye yazdık. Devam edelim arkadaşlar. Tierarzt, Tierärztin oluyor yine. Tierarzt, veteriner. Tierarzt, Tierärztin. Bu da veteriner arkadaşlar. Tierarzt erkek veteriner. Bayan veteriner ise Tierärztin diyoruz. Devam edelim. Sportler, Sportlerin. Bu da sporcu, erkek sporcu ve bayan sporcu diye geçiyor. Sportler, Sportlerin. Sportler erkek sporcu, Sportlerin ise bayan sporcu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gärtner, Gärtnerin diyoruz. Gärtner dediğimiz bahçıvan. Gärtner, Gärtnerin. Gärtner erkek bahçıvan, Gärtnerin ise bayan bahçıvan. Arzt, Arzt doktor demek. Ärztin de bayan doktor anlamına geliyor. Arzt, Ärztin. Arzt erkek doktor, Ärztin ise bayan doktor arkadaşlar. Bir de son olarak öğrenciyi söylemek istiyorum. Erkek öğrenci Schüler, bayan öğrenci ise Schülerin. Schüler, Schüler ve Schülerin. Schülerin. Ne dedik? Koch, ne dedik? İşte Koch aşçı, Köchin bayan aşçı, yani erkek aşçı ve bayan aşçı. Musiker sanatçı, Musikerin bayan sanatçı, erkek sanatçı ve bayan sanatçı. Wissenschaftler erkek bilim insanı, Wissenschaftlerin ise bayan bilim insanı arkadaşlar. Tierarzt erkek veteriner, Tierärztin bayan veteriner. Sportler erkek sporcu, Sportlerin bayan sporcu. Gärtner erkek bahçıvan, Gärtnerin bayan bahçıvan. Arzt erkek doktor, Ärztin bayan doktor, erkek öğrenci, Schülerin ise bayan öğrenci arkadaşlar. Tekrar ediyorum yine bunları <clears throat> defterinize not almayı unutmayın. Bunlar öğrenilecek. Birkaç kere tekrar ederseniz öğreneceğinizi düşünüyorum. Şimdi de işte senin mesleğin ne? İşte benim mesleğim şu diye cevap vermeyi görelim ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Tahtayı siliyorum. Şimdi sorumuz birkaç tane, iki örnek ben yapacağım. Üç örnek de sizin yapmanızı istiyorum. Ailenizin mesleklerini yazabilirsiniz veyahut işte çevrenizdeki kişilerin size kalmış ya da istediğiniz mesleği yazabilirsiniz. Ama toplam 5 tane örnek görmek istiyorum. Birinci sorumuzu öğrenelim. Sorumuz Was ist dein Beruf? Soru işareti. Dein senin demekti, Beruf. Yani diyoruz ki senin mesleğin ne? Was zaten ne demekti? Was ist dein Beruf? <clears throat> Senin mesleğin ne diye sorduk. Örnek veriyorum. Çoğunuz yani çoğunuz değil hepiniz öğrenci olduğunuz için nasıl cevap vereceksiniz? İşte benim mesleğim öğrencilik. Bunu nasıl diyoruz? Ich bin Schüler von Beruf. Peki bu ne dedim? Ben mesleğim öğrencilik ama erkeksek Schüler kullanıyoruz. Eğer kızsak yani ne kullanacağız? Schülerin kullanacağız. Bir de onu yazayım altına. Ne diyoruz o zaman? Ich bin Schülerin von Beruf. Mesela ben şimdi kendi mesleğimi söyleyeyim. Ben erkek olduğum için erkek öğretmeni söyleyeceğim. Erkek öğretmen neydi? Lehrer. Nasıl diyeceğim o zaman? Önce sorumuzu yazıyoruz.
Was ist dein Beruf? Soru işareti. Dedim ki senin mesleğin ne diye sorduk. Yani kendime sormuş olayım ben bu soruyu. Ben buna cevap verirken nasıl cevap vereceğim? Ich bin Lehrer von Beruf. Ne diyoruz? Ich bin Lehrer von Beruf. Nokta. Tekrar edelim. Sorumuz neydi? Was ist dein Beruf ne demekti? Senin mesleğin ne sorusuydu. Buna nasıl cevap veriyormuşuz? İşte öğrenciyiz derken ich bin Schüler von Beruf ya da kız öğrenciysek ne diyoruz? Ich bin Schülerin von Beruf. Yine aynısına kendim için sormuş oldum. Was ist dein Beruf dedim kendime. Ne dedim? Senin mesleğin ne diye sordum. Cevap olarak da dedim ki Ich bin Lehrer von Beruf. Eğer bayan öğretmene sormuş olsaydık bunun cevabı ne olacaktı? Ich bin Lehrerin von Beruf. Arkadaşlar, notlar almayı unutmuyorsunuz. Daha sonra bu örnekleri 5'e tamamlıyorsunuz. Onun dışında da ben yine bir çalışma kağıdı yükleyeceğim portala. O yüklediğim çalışma kağıdını da yapıp bana yolluyorsunuz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.